Gençler selamünaleyküm. Ben Mehmet Çıkan. Bugün sizinle ne yapacağız? Sözcükler arası anlam ilişkilerinin son videosunu çekeceğiz. Bu başlığın en son konumuz kaldı. O da nedir? Genel, özel anlamlı sözcükler. Bundan önceki derslerde neleri işledik? Eş anlamlılar işledik, yakın anlamlılar işledik, zıt anlamlılar işledik, eş seslileri işledik, sonra somut soyut sözcükleri işledik, sonra nitel nicele, sonra en son konumuz olan genel ve özel anlamlı sözcüklere geçtik. Hadi gelin Bismillah deyip genel ve özel anlamlı sözcüklere bakalım. Genel anlamlı sözcük ve özel anlamlı sözcükleri işleyeceğimiz zaman ilk başta bir genel anlamlı sözcüklerimize bakalım. Genel anlam derken neyi demek istiyor? Tanımımızı okuyalım. Bir sözcüğün, bura fazladan olmuş, kapsamının geniş olması demiş. Birçok varlığı içine alır. Yani bir sözcüğümüz olacak, bir kelimemiz kapsamı çok geniş olacakmış. Bakın çok geniş olacakmış. Ve bu sözcük birçok varlığı da içine alacakmış. İçine alacakmış. Yani örneğe bakın. Örnekte daha iyi anlarsınız. Şu örneğimize bakalım. Hayvan demiş mesela. Siz hayvan dediğimiz zaman aklınıza bir sürü şey gelir. Kedi gelir, köpek gelir, kuş gelir, balık gelir. Bakın bunların hepsi birer tane hayvan. Fark ettiniz mi? Bize tanımda da bunu diyordu. Bak kapsamı geniş. Birçok hayvanı kapsamış hayvan kelimesi. Kediyi kapsamış, köpeği kapsamış, kuşu kapsamış, balığı kapsamış. Daha bir sürü hayvanı kapsar. Ve fark ettiyseniz içine de varlıkları almış. Bakın birçok varlığı içine alır demiş ya. Kedi bir varlıktır, içine almış. Köpek bir varlıktır, içine almış. Kuş bir varlıktır, içine almış. Balık bir varlıktır, içine almış. Hepsi hayvanın içinde yer aldığı için burada hayvan sözcüğümüz nedir bizim? Genel anlamlı sözcüktür bakın. Buradaki genel anlamlı sözcüğümüz nedir? Genel anlamlı sözcüğümüz hayvandır. Şimdi devam ediyorum. Bitki sözcüğüne gelelim. Şimdi bitki sözcüğünü düşündüğümüzde gül de bir bitkidir, lale de bir bitkidir, papatya da bir bitkidir, ağaç da bir bitkidir. Bakın hepsini içine almış. Hepsi bitkinin içinde. Hepsi bitkinin içindeyse demek ki bitki geniş anlamlı bir sözcük. Pardon, genel anlamlı bir sözcük. Bitki nedir o zaman? Birçok geniş, kapsamı çok geniştir. Birçok şeyi kapsar. O zaman bitki de nedir burada? Genel anlamlı bir sözcüktür. Yine eşyayı düşündüğünüzde, siz eşya sözcüğünü düşündüğünüzde, eşya dediğinizde aklınıza masa gelir, sandalye, dolap, kalem. Bakın içinde bir sürü şey alır. Hepsi eşyanın içinde bu saydıklarımın. Eğer bu saydıklarımın hepsi bunun içindeyse demek ki eşya birçok şeyi kapsıyor. Çok geniş, içine çok geniş şeyler alıyor. Eşya içine bir şeyler alabiliyorsa ve kapsamı da genişse eşya da nedir? Genel anlamlı bir sözcüktür.
Peki şimdi genel anlamlı sözcük bu kadar. Çok zor bir şey değil. Ama hocam burada özel anlamlı sözcük nedir? Arkadaşlar şimdi ben özel anlamlı sözcüğe geçmeden size de anlatayım. Şu an hemen mantığını anlayın. Hani biz hayvan, bitki, eşyaya genel anlamlı sözcükler dedik ya. İşte onların içindeki şeyler de özel anlamlı sözcüktür. Kedi. Bakın bunların kapsamı daha küçüktür. Daha az şeyleri kapsar. Bunların kapsamı dardır. Bunlar içine çok fazla şey alamaz. Mesela lale dediğimizde aklımıza lale gelir genellikle. Çok az şeyi kapsarlar. Bakın bunlar da özel anlamlı sözcüktür. Çok abartmaya gerek yok. Şimdi özel anlamlı sözcüğü de ayrı işleyelim. Bir sözcüğün kapsamının dar olmasıdır. Bakın özel anlamlı. Yukarıdaki genel anlamlıydı, bu özel anlamlı. Genel anlamlı sözcüklerin içinde yer alırlar. Yani genel anlamlı sözcüklerin içinde yer alırlar. Yani neydi? Kedi mesela özel anlamlıdır. Neyin içinde yer alır? Hayvanın içinde yer alır. Hayvan neydi? Hayvan da genel anlamlıydı. Mesela papatya özel anlamlı bir sözcüktür. Neyin içinde yer alır? Bitkinin. Bitki neydi? Genel anlamlı bir sözcüktü. Mesela şuraya geldim. Uçak. Uçak özel anlamlı bir sözcük. Kapsamı dar, az şeyi kapsıyor. Uçak özelse neyin içinde yer alıyordu uçak? Taşıtın. Taşıt nedir? Genel. <coughs> Çünkü taşıt dediğimiz zaman aklımıza tren gelir, uçak gelir, araba gelir, bisiklet gelir. Bakın hepsi taşıtın içindedir. Yani taşıt içine bir sürü şey aldığı için geneldir. Ama uçak bunlardan biri olduğu için özeldir. Yine buraya baktığımızda masa sözcüğü özel bir anlamlı sözcüktür. Eşyanın içinde yer alır. Eşya nedir? Geneldir. Genel anlamlı sözcüktür. Şimdi özel anlamlı ve genel anlamlı sözcükler bu kadar. Şimdi bunlarla ilgili dikkat etmemiz, bir tane sıralama sorusu çıkabilir karşınıza. <clears throat> Şimdi burada demiş ki genel anlamdan özel anlama doğru sıralayın demiş. Bakın genelden özele doğru. Şimdi bakıyorum en genel sözcüğüm nedir? Canlıdır bakın. Şurayı düşün, canlı. Canlı en genelidir değil mi? Çünkü canlının içinde bitki var, hayvan var, insan var. Hepsi canlı. Ama ben burada ne yapmışım? Canlıdan bitkiye gitmişim. Bakın gittikçe özelleşiyorum. Bu en geneli bakın, bu en geneli, en geneli bu. Bu da en özeli bakın. Amasya elması da en özeli. Şuraları sileyim. Amasya elması da en özeli. Şimdi ben en genelden en özele doğru gideceğim. Canlıdan bitkiye gitmişim bakın. Bitkinin içinde gül diyebilirdim, çiçek diyebilirdim, papatya diyebilirdim ama ağaç demişim, ağaca gitmişim. Gittikçe özelleşiyorum bak. Genelden gittikçe bir tık daha özele gidiyorum, bir tık daha özele gidiyorum. Ağaçtan elma ağacı demiştim mesela. Şeftali ağacı diyebilirdim, armut ağacı diyebilirdim ama elma demişim. Elma ağacının içine de ne demişim? Amasya elması demişim. Niğde elması diyebilirdim. Amasya elması diyebilirdim ya da İstanbul elması diyebilirdim ama ben Amasya elması seçmiştim. Bakın bu en geneliydi. Bu biraz daha özelleşmiş, biraz daha özel, biraz daha özel, biraz daha özel. En özeli ne olmuş? Amasya elması. İşte genelden özele doğru gittiği için buna genelden özele sıralama deniyor. Bir de bunun tam tersi var zaten, aynısı. Bakın burada da bu en özeli, en özeli.
Ters yazmışlar yani. Bu da en geneli. Burada da özelden genele gitmiş. Bakın burada da ne yapmış? Özelden genele gitmiş. Özelden genele sıralanmış. Yani burada da bakıyorum en özeli Amasya elmasıydı. Bakın en özel olan Amasya elmasıydı. Bu Amasya elması biraz daha genelleşmiş, biraz daha büyümüş, elma ağacına dönüşmüş. Biraz daha genel olmuş, ağaç olmuş, genel olmuş, bitki olmuş, genel olmuş, canlı. Canlı artık hep en geneli, hepsini içine alır. Bu da sıralamada karşımıza çıkacaktı. Şimdi son noktamıza değinelim. Demiş ki aynı sözcük, bakın aynı sözcük, burada ne demiş? Kuş sözcüğünü demiş mesela. Aynı sözcük kullanıldığı cümleye göre, bakın kullanıldığı cümleye göre genel anlamda da olabilir, özel anlamda da. Yani bizim bir tane sözcüğümüz var ya, kuş sözcüğü demiş. Bu kuş sözcüğü bir tane cümlede kullanılır. Genel anlam deriz biz buna. Genel deriz. Ama başka bir cümlede kullanılır. Biz buna kuşa o zaman özel deriz. Hocam bu nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Şu cümleye bakın. Bakın burada demiş ki kuş havada özgürce uçan hayvandır. Burada kuş derken neyi kastediyor? Bütün kuşları diyor değil mi? Burada papağan da olabilir, muhabbet kuşu da olabilir, kanarya da olabilir, kartal da olabilir, akbaba da olabilir. Bütün kuşları kastediyor. İşte burada bütün kuşları kastettiği için, buradaki nedir? Yani çok kapsadığı için, bütün kuşları içine aldığı için buradaki nedir arkadaşlar? Geneldir bakın. Buradaki kuş nedir? Geneldir. Ama devam ediyorum. Şimdi burada demiş ki arkadaşımın kuşu bende kaldı demiş. Bakın burada arkadaşımın kuşu. Burada bütün kuşları mı kastediyor? Hayır. Sadece arkadaşının kuşunu kastediyor. Belki arkadaşının kuşu kanarya diyelim hadi. Sadece bir tane kanaryayı kastediyor. İşte burada belirlediği bir tane kuşu kastettiği için, bakın burada bir tane kuşu kastettiği için burada kuş özel anlamlıdır. Neden? Çünkü burada bütün kuşları kastetmiyor. Sadece arkadaşımın özel biricik kuşunu kastediyorum. İşte burada da özel anlamda kullanılmış. Dikkat ettiyseniz ikisi de kuş kelimesi ama birisinde genel anlamda olmuş, birisinde özel anlamda. Yine ne çok önemli? Kullanıldığı cümle önemli. O yüzden soruları okurken cümleye göre karar veriyoruz. Sadece sözcüklere bakıp karar vermiyoruz. Bu dersin videosu da bu kadardı arkadaşlar. Üçüncü adımın sonuna geldik. Hemen kavram haritasına dönelim. <clears throat> Üçüncü adımın sonuna geldik. En son genel ve özel anlamlı sözcüklerimizi de bitirdik. Yani neleri işledik? Eş anlamlı sözcükleri işledik. Yakın anlamlı sözcükleri, zıt anlamlı sözcükleri, eş sesli sesleş sözcükleri, nicel nitel işledik. Genel özel anlamlı ve somut soyut işledik. Yani bizim hangi konumuz bitmiş oldu? Sözcükler arası anlam ilişkisi konusunun hepsini bitirmiş olduk. En son hangi konumuz kaldı geriye ise? Geriye de söz öbekleri kaldı. Yani yansıma sözcükler, ikilemeler, deyimler, atasözleri ve özdeyişler kaldı. Bu üçüncü adımımızdı. Üçüncü adımı bitirdik. Artık dördüncü adımda da söz öbeklerini işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.